Selamlar arkadaşlar, size Shaco aldım abi. Shaco'da şimdi size hızlı jungle dönme tekniği göstereceğim. İki box'ı buraya atıyorsunuz, tamam mı? Box'ın birini şuraya atıyorsunuz abi. Mesela leash alırsanız eğer buraya 3 box atıp buraya da keserken şu arkaya bir tane daha box atıp hepsini birden kesebiliyorsunuz. İzleyin şimdi. 2 box attım oraya. Zınk zınk hızlı hızlı burada 2 box'tan keseceğiz. Gel oğlum buraya. Güzel. Ne oldu şimdi? Full EP kesiyor. Smite'ını atmayacağız. Diğerini atabiliriz aslında. Yani inanılmaz hızlı orman dönüyor arkadaşlar. Çok hızlı dönüyor. Buna böyle şey yapacak bir şampiyon da yok. Hani yarışacak bir şampiyon da yok. Box sayısında bir anda dönüyor. Buraya da smite atarız. Adam Blues'una gidebiliriz aslında. Blues'una adama darlayabiliriz. Kesemeyiz büyük ihtimalle ama bakalım Nautilus yürürse üf neler yaparız neler. Shaco gelirse takımınızı agresif oynayın arkadaşlar. Takım takip ederse iş yapıyor. Bu arada Shaco'nun win rate'i yüksek. Haberiniz olsun. Öyle düşük değil. Bir gidelim abi. Bir ara burada like beğeni atarsanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Önemli biliyorsunuz bunlar. Görüyorum atıyorsunuz da çok sağlam. Biraz daha fazla atarsanız mutlu olurum. Bu ne yapmış? Blue başlamış herif. Geliyorum. Öldü o. Vur oğlum, öldü o. Kestim onu ben. Ya ölme oğlum, ben öldürecektim seni ya. Üzdü. Fena üzdü. Şuraya gidelim bakalım. Buradadır büyük ihtimalle. Merhaba kanka. Merhaba. Yerimizi açtı da şu box'a çekiyorum adamı. Öldü öldü. Öldü öldü öldü. Şunun redini çalalım abi. Güzel. Ya flash atsa atardı. Niye atmadı bilmiyorum. Yenilmez almış. Uzasa yeniyordu bizi. Buraya gelmez o Sylas. Parmitli ya. Oh, red aldık abi. Shaco çok güzel şampiyon ya. Şuraya da box atın gelirken adam box'a takılsın. Topa gank atabiliriz buradan. Şampiyonun şey iyi abi. Counter jungle bakımından bayağı başarılı. Geliyorum oraya, oyna. Oyna abi. Tamam, öldü o. Bay bay. Görüşürüz. Güzel. Bak bir anda gördün mü, adamı da gördük nerede olduğunu. Ne oldu Nokçun kardeş? Sinirlendin mi? Geliyor mu Nokçun? Gelmiyor galiba. Vazgeçmiş. Okey. Diğer skata gidiyor olabilir çocuk. Ha, burada Nokçun. Kral.
Ne istiyor benden acaba çocuk? Merak ettim. Baba çalmak istiyor onu. Neyse bunu şöyle keselim abi. Çalabilir mi? Çalamadı. Ne? Tilt oldu. <laughs> Tilt o. Tilt oldu. Morgan niye vurmuyor buna? Öldük mü lan? Yok ya, kestik. Okey eyvallah Morgan'cığım. Biraz 15 dakika sonra yardım geldi ama. Canın sağ olsun neyse. Biraz çok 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 geç geldi yardım. Adam çok sinirli. O var ya Doktor şu an bilgisayar tekmeliyordur sinirden, öyle diyeyim size. Fena titretti çocuğu. Şunu da alacağım. Scuttle'lar benim kardeşim. Önce bunu atın da abi. Şöyle tık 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 tık. Güzel. Ağlayacaksan oynamayalım. Haydır alacağız hızlı orman dönmek için. Hel haydır abi. Tık tık. Ben de kılıç alıp devam edelim. Bence gayet iyi. Sen ne yaptın orada? Ya o işler öyle işte. Bir anda dayak yersin. Gelsem mi oraya? Neyse. Flash atma Nocturne 2'de lan. Flash'ı var mı adamın? Ama az önce atamazdı çünkü beni kesebiliyordu neredeyse hani. Adam bir baitlendi orada minicik. Burada Morgan'ın W'su kurtardı bizi. Galiba W mi atıyor çocuk ya? İyi vurdu. Topa gank attı adam öldü lan. Kesmeli adamı. Orman dönelim abi. Buraya şey yapalım. Bir de geliyorum. Red'i verdik mi ya böcek alırken bir anda? Öldü o da ya. Morgan'a gank atmak kadar rahat bir şey yok abi, biliyor musunuz? İtelim abi. Canı az çocuğun ölmesin. İt it. Ah, yardım ettim gidiyorum. Görüşürüz bebeğim. Yani bir de çalmadık ama yardım ettik kanka. Güzel. Şuraya da alalım. Vuralım box hepsine. Tek yedi box. <laughs> Bunlar çok sıkıntı ya. Bunu Lilia ile rahat alıyorsun. Brand'e rahat alıyorsun. Shaco'yla bilmiyorum zor. 6 olacağız. Benim red'i çalmaz inşallah hep. Ward atmadık. Ben olsam çalardım. Şu an bunu bitirdim gördüm ki oraya da koşar çalardım. Yapardık öyle bir çılgınlık da. Bilmiyorum adam yapar mı? Yapmaz bence. Korkuyor ya. Q'mu harcamıyorum fark ettiyseniz. Ultimiz var. Ejder alabiliriz. De boş ver ya. Bir saattir vuruyoruz ölmüyor. Bu ne oğlum? 3 günde kestik. Anladın değil de bir de geliriz bir daha. Ne oldu? Redimiz mi gitti bizim? Bence adam redini alalım biz ya sürekli.
Merhaba. Merhaba merhaba. Güzel. Adam redini boş verip kendi redimize gitsek. Aldım redi acaba ya? Şu an redimi çaldı hissiyatı var içinde arkadaşlar. Sanki benim ormanda gibi adam. Baksana gitmedi şey. Abi lan Kate gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Vur lan şuna. Lan lan lan. Kesemedik herifi. Aha tamam, MF kesti, okey. Oğlum hiç vuramadım ya. Niye? Çok az vurdum. Bizim red gitti mi? Aa çalmamış. Yani de ben olsam çalardım. Çalmamış dedi. Ejderi alalım mı almayalım ama kötü öldük ya. Çok uzun ya. Bir de şey bota gene katılmıyor abi. Şuradan falan gitmek lazımdı. Ters kaldık. Buradan topla mid farmı alacağız. Böyle durumlarda mid farmı alın. Koşalım abi. Keser mi lan bizi? Ne vuruyorsun lan o kadar fazla bana sen? Kes lan bizi herif. Kesemedi. Ama yani iyi vurdu. Evet, Shaco'da 3 tamamına kadar dikkat etmek gerekiyor galiba. Adam iyi vurdu. Giderim. Evet, devam gelmiyor. Okey. Okey. Bak, bunlar baksa ölebiliriz. AP adam. Tamam okey. Vallahi baksa bayılıyorduk az daha. <laughs> Çinali'ye bak. Biliyordu oğlumuzu. Şöyle bir W açacağız. Box tanklarken keseceğiz. İyiyiz ya bence şu an. Elimiz de çok. Kate ikili verdik de sorun değil ya. Onu tekleyeceğim zaten. Yani Kate oynayamayacak fight'ta. Öyle diyeyim size. Ne oldu? MF yardım istiyor. Canım az ya. Geleyim bekle. Şunu alayım geleyim. Şunu alayım kankam. Redimiz olur. Daha rahat keseriz adamı. Geliyorum. Botu koşsam bot mu alsak ya? Tamam güzel. Yardım edeyim sana. Dur. Base'i koyalım. Base'i koyalım abi. Tam bitti. Şunu almamız lazım. Elektrikli bilmem neyi. Ama taşlar mı alsak ya dümdüz? Taşlar gidelim ya. Bence ben bot alayım. Koşalım. Koşalım abi. Şimdi topu kesmiş Trundle. Bir de Trundle'a gidelim arkadaşlar. Topu açıyor lan. Ne yapıyorsun sen? Harbi bir açtı topu. Devam eder mi? Koş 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 koş. Gidiyorum gidiyorum tamam. Adam topu yardı aga. Devam ediyor. Hemen koşmamız lazım. Adam dakika 10'da kuleye alacak. Aldı bile.
Lan. Lan. Adama bak, bir can bıraktı lan kulede. 4 plate almış. Abo. Kamil oğlum yapma lan. Topa gank atacağız arkadaşlar. Bir de gerek yok. Adam gold vermiyor. Topa oynayalım sürekli. Oyun açılabilir toptan. Bayağı sıkıntı. Söyleyeyim yani. Kaç MF kaç? MF de iyi darlıyor ama çocuk iyi durumda. Urgan da kötü oynamıyor. Sylas çok şanssız. Hep böyle bir candan falan kill alamadı fark ettiysen. Çocuk bir tık şanssız arkadaşlar yani garibanım. Yapacak bir şey yok o adamı yani. Bugün şanssız günde. Bakın ölmeyelim ya. Tek atlar. <laughs> Baksa tek atlar abi. Arkadan vurunca fazla vuruyor. O yüzden arkadan vurmaya özen gösterin abi. Hepsini alın da. Biz böcek aldık. Adam kule aldı. Nasıl? Sen git kuleye git kuleye. Kule kule sen. Buna iki kişi vurmazsak böyle üç kişi birden ölmez ben size söyleyeyim. Ama harbi ölmeyecek yani. Trundle abi. Ulti bastı ya. Korkuttu. <clears throat> Ne kuleye gitseydi ben gelecektim zaten. Kuleyi tekler miyiz şu an? Teklememiz lazım ya mantıken değil mi? Haydıran yok ki sen nasıl içeceksin orayı da? Malım ben W erken alsam hit yemiyorduk neyse. Kuleye vur abi. Ignite var ya gelemez. Kuleye bayağı vuracağız. Aa Q şey diyeceğim Q oğlum. Hiçbir lan Q. Ya gelme Sylas işte ya. Niye geliyorsun? Salsa kuleye alırdık. Neyse gidelim. Tamam tam yerinde geldi eşek sıpası. Keseriz bunu. Vur lan vur lan. Bir tane vurursan keserdik oğlum bunu. Koşuyor sandım da. Koşsun bakalım. Kırdı lan şeyi. Hareket hareket. Tilt oldu. Ne oldu? Kızdı mı lan bana? Aa adam tank. Kızdı herif bize. Ignite'im var. Çakala bak sen. Koş oğlum. Öldük mü? Yok ölmedim. 23 cana. <laughs> Cana bak ölmedim. Bu kuleye vuracağım ki. Öleceğiz büyük ihtimalle vuracağım kuleye. <laughs> Yapacağım ya bu çılgınlığı. Yapacak bir şey yok abi.
Vur oğlum. İlk kule biz alacağız oğlum. Sana kule yok oğlum Trundle. İlk kule bizim. Oh oh, paraya bak. Kaç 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 kaç. Oh, güzeldi bence var ya. Bican Gaming. Tamam, botu campleriz. Tahsildar da alacağız. Şimdi biz Q atınca tek atacağız. O yüzden şu da lazım. Fırsat da lazım. Bunu da alacağız. Tarayıcı alalım ya. Her shift'in tuşuna basın. Fat finger problem ya. Fat finger problem kardeşim. Arkadaşlar bu arada boyum 1.87, kilom 91. Parmaklarım çok iri değil ama fat finger problemi yaşıyorum yani ben de, haberiniz olsun. Yetişemeyiz. Dedim çıkıyor. Öyle alacağız. Vuracağız, tek atacağız artık. Bitti oyun. İtem aldık ya. İnanılmaz önde şu an arkadaşlar. Öyle bir gerek yok. Tek attık lan. Geliyorum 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 Morgana. Anıl çok mutsuzmuş ama mutlu edeceğim seni. Geliyorum. Geldim. Aha, kaçtı. Hemen gelirim kanka. Hiç mutsuz olamazsın. Aha Kamil. Kamil kule almış olarak kapışırken. Dönsene çocuğa bir dön. Şunu şunu. Ben kaçar. Ben kaçar kral. Vur oğlum şuna. Ah kill alsak iyiydi ya. Kill çıkmadı. Sıkıntı aldı mı bunlar? Ben niye bir canlı oynuyorum sürekli ya? Malım. <laughs> Seviyorum bu hayata. Canım yok ya. Canım yok kral. Onu tekler miydik? Belki. Şu an gerek yok. Şu an tam böyle risksiz duruma geçelim de yavaştan şu canı biraz halledelim. Red'den olsun can. Bitireceğim. Top gidiyor bu sefer de. Ben şu Trundle'ı bayağı bir camplemem lazım galiba. Herif ruh hastası gibi itiyor. Tutmak da çok zor. Trundle bir anda bitirir oyunu, anlamazsınız ya. Tık tık luzu atar geçer adamlar, öyle diyeyim size. Blue çıkıyor. Kaçtı herif. Neyse. Kaçsın bakalım. Güzel para bitti ha. Zınk. İyi vuruyor lan crit. Zaten cam biçenle ne vuruyorduk ya. Cam biçen gidince sıkıntı oldu. Buradan atlayacağız Q'la şöyle. Keseceğiz onu. Aşağı atlayacağım. Gelen var mı bize? Burada ward yok. Topta bir şey var gibi aynen. Ya anlıyorum agalar yani. Hiç nerede fight çıktı anlıyorum. Gel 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 gel, kaçamazsın, gel yavaşlattı çocuğu. Zınk. Zınk. Oy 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 oy. Şako diyorsun, şaka yapar diyorsun kardeş. Pislik gibi oynuyoruz var ya tam. Ama hızlı koşuyorum değil mi? Aynen. Ründen de hızlı koşuyoruz. Çok iyi iş yapıyor.
Aa, şunu alacağım. Şunu alacağız. Adamı 6 kere kesmişim. Geri düşmüş adamı sen B1 kesemiyorsan ki dilenme kanka, kötüsündür. Gayet matematik basit. Geliyorum. Bir daha keselim. Lan AD Mecai olsaydı keşke, Sylas'tan ne kasardık ya. Ha, adam burada bizi gördün lan. Oha. Tek attık. Güzel çar. Daha itemler bitmedi. İtemler bitince ne olacak acaba? Onu merak ediyorum ben. Bu itemler böyleyse. Kiyete gideceğim de. Ben niye yanıyorum abi? Yanıyoruz ya. Aa, nokşum var. Bekleyeceğim. Benim nerede? Ward varmış. Tarayıcım göstermedi vardı. Hayırdır ya, siz anlatsanız abi. Tarayıcım yok muydu benim az önce? Vardı, ben göremedim mi? Yeni mi attı adam? Bir tribe girdim ama neyse, okey. Adamların bir şey gitti. Aklı gitti, tek attık. Şöyle alalım abi. Ebedi alacağız arkadaşlar. Ebedi, ebedi, ebedi. Ebedi için çok para lazım. 3, 2, 1. Alayım ya. Öldük galiba. Adam giderek ignite koydu kesti. Emek biraz erken atsa, yavaşlatsa aslında kule altına girmezdik ama kardeşimin galiba eski yoktu o araya. Blue buff da çıkmış. Neyse. Bir şey olmaz. Lux'a gitmesi önemli. Tek yiyecek zaten. Kimin Galatası gibi. Bir tek Trundle olmasın. Trundle sıkıntı olabilir. Ebedi, ebedi, ebedi. Güçlü item arkadaşlar şu anda. Bunu çarın şey çok iyi ya, Nocturne'un ultisi. Hiçbir şey göremiyorsun abi map'te. Hiçbir şey. Kapatıyor. KT alsaydı. Neyse. Şimdi bunu alacağız. En son ne alalım? Dominik. Bunu alalım. Sonra Dominik alalım abi. Botu satıp ne alacağız? Yoğun mu alacağız ya botu satıp koşmak için? Çünkü yavaşlarız. Yoğun mu da almasak olur. Ne alsak ki? Daha güçlü bir tane var mı? Şu an ne de Hubris alabiliriz. Kibir alabiliriz. Kibir, Hubris. Kibir alabiliriz. Kill alıyoruz ya. Aa lan doğru. A destek var. Kibir. Kibir alsaydık keşke ya. Ama ölüyoruz. Değil mi? Ölmememiz lazım. Doğru. Doğru lan. Kibirin hiç aklıma gelmem. Bizim kafa gitmiş ya. Yaşlandık yaşlandık. <laughs> O yüzden yaşan diyenler bir like atarsa sevinirim. Yaşama diyenler de. Şuradan bir atmam lazım adam görmeden. Yat. Ezik seni. Ya ne oldu? Bir anda adam bitirdik orada.
Uçuyor ya çar. Var mı kill bir şey? Dönelim abi adam ormanla. Çuka. Çuka. Kocuk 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 kocuk. Zıp. Bu arada tekledim ki yani adam ekranı görmedi usta. Ebedi kaç? 1500. Daha ebedisiz tek diyoruz ha. Top gidiyor, Turan'ın topu açıyor. Neyse canı sağ olsun ya. Adam orman dönüyoruz arkadaşlar. Ben mi gitsem top farm'a? Ben gideyim. Güzel farm var aga. Gidilir oraya. Trundle benim bir de keser bu arada arkadaşlar. Eğer dönürsem doğruyu bulursa %100 ölüyorum. Lane'i itmem lazım. Adam devam ederse sıkıntı. Şöyle atsak olur mu? Şuna baksana, yarı yarı gitti hepsini. Bir alalım abi. Tamam, Scuttle alalım. Ebedi bitti. Scuttle base yapalım bence. Ne vuruyor lan? Trinity mi alsak? Trinity mi alsak? Acaba Trinity mi alsak? Son item ayakkabı yerine onu düşünüyorum şu an. Bir Trinity'nin bakayım şeylerine, statlarına. Maksimum demeyecek kadar bakıyorum arkadaşlar. Trinity ne veriyor? Bir fazladan 206. %200 taban AD. Tamam, Trinity olabilir ya. %200 fazla vuracak. Q attıktan sonra o da crit vuruyor falan filan. Trinity iyi. İşim var ya. Şu an zaten ebedi aldım ya. Vurdum. Hasar izleyin şimdi adamlar vurdum hasarı. Haydi izle, hasar izle. Geliyorum abi. Zınk. Aa, nerede tek atacaktın çocuğa? Gel buraya gel. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Nocturne adam kesiyor, görmüyoruz Nocturne'u. Nocturne ne yapıyorsun? Bebeğim kıyamam ben sana ya. Kıyamam ben sana. Güzel koşuyor ama yetişemedim. Botum var, yetişemiyorum. Garip. Güzel tek diyoruz var. Dokunduğumuz ölüyor. İyi fight'tı. Kule yok. İyi top kule var ya. Farm var. Orada olsak iyi olurmuş. Ama fight'tan bayağı kill aldık. Kibir alsak iyiymiş ha. Kibir al ama Dominik alacağız daha. Dur hele. Dominik'imiz de var. Şöyle itelim. Üf ne vurdum lan. Ay kaçtı o. Dominik kibir yapalım. Trinity kibir. Parası kaldım itemlerde ya. Lux'a bak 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 bak. Lux Çin gibi anladı orada olduğumu. Cinali seni. Sen çok tehlikelisin ha Lux. Tehlikeli o çocuk. Aha. Free kill. Koş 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 koş. Parmağı vursan şuradan hızlanayım ben.
Bir tane vurayım, bir tane vurayım. Neyse kesti, sahte kesti. Trundle gitti gol. Sıkıntı olabilir. Aa oha iteme bak. Dur. Dominik alabiliyoruz şu anda. Görmüşler beni ya. Dominik'e nerede Dominik'im? AD carry'de mi lan? AD carry'de. Okey. %40 zırt delme. Crit de var. Şu anlık pot alalım. Bota bakalım. Kibir alsak da olur. Ama bence kibir yerine Trinity daha iyi gibi ya. Shin'le beraber. Çünkü Q arkadaşlar yüzde kaç crit vuruyor şu anda? %200 crit. Bu da attığım crit 2'yi de güçlendiriyor. Bence Trinity ya. Trinity koktu gibi yani. Dur ya. Durun oğlum. Durmayın. Eğleniyorum. Abi yok PR'de çekilmiyor ya. Hemen bitirek. Hemen bitirek. Öl lan. Lux çok fena oynuyor. Gir oğlum Nocturne. Topla orayı. MF'i kesseniz yeter ya. Morgana'da pek bir şey yok zaten. Kes oğlum MF'i. Aa, Trundle yokmuş orada. Geldi abi. Gelemedi. Trundle 1000 gold'u aldı. 3. temi çekmiş. Döşer. Bak nasıl vuruyor değil mi? Tık. Trunde. Trunde. Onu keserim Dominik'im var tek yer. Trundle'a bir vururum var ya, anlamaz ben ne olduğunu. Geliyorum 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 geliyorum. Bum. <laughs> Ne oldu ya kral? Tanktın sen. 7 hasarı gördünüz mü? Tek yedi. <laughs> Şu an AD'miz iyi. Bir item de aldık mı hasarı izleyin. Burada Lux Max atmam lazım. Ya. Saatten de keser. O kadar güçlü ki saatten ölüyorlar. Lux var ya çok tehlikeli. Bir şeyler deneyeyim diyorum da korkuyorum abi. Fena ward atıyor adam. Yamyam gibi ward atıyor. Görüyor sürekli. Neyse Nocturne'u keselim ya. Aa, Nocturne'u kestiler. Nocturne'un farm 107 bizim 237. Adam orman dönemedi. Öyle bir kapattık ki jungle'ı. Dönemiyor orman falan. Bir kill alabilir mi kolu geldi. Al oğlum, Allah Allah ne soruyorsun bize? Yok mu adam şurada ya? Aha bak yedi çocuk. Kaçma gel. Abi şurada bir yerde tarayıcı. Tarayıcı tarayıcı hadi gel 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 gel. Bakayım bir. Görmüyor beni şu an. Ha, gördü şu an. Zık. <laughs> Kardeşim ward atmayın, oynuyoruz ya burada. Ha. Buraya atmış bak. Çünkü her yere ward atıyor abi.
Bitirme, bitirme, bitirme. İtem baron alacağım. Bir şey deniyorum. Lütfen. Bitirme. Allah'ın cezaları. Ellemeyeceğim fight'a. Kes baba oraya ya. Ellemiyorum. Yardım etme lan Morgana. Lütfen lan Morgana. Yardım etme lan. Yardım etme lan çocuklara. Evet, Trundle tutar galiba. Lan bitirmeyin lan. Üstünde para var. Bir durun ya. Bir durun be. Bir şey deneyeceğim ya. Durun. Bir durun lan bir iki saniye. Bir şey deniyoruz oğlum. Her yeri açtı adamlar. Bak 2000 baron alacağım. Bir baron alayım. 600 AD yapacağım. Yapma yapma. Miss Fortune. Lan cezalar ya. Lütfen ölün, lütfen ölün orada. Doğuyor adamlar. Hadi ölün. Baron almam lazım. 600 AD yapmak istiyorum şu anda. Yine kesiyor bizimkiler. Neyse okey. MF ölseydi iyiydi ya. Beyler durun. Bir şey deniyoruz. Lan bir durun lan. Lan bir durun lan. Eti kaç koptu? 333, 630. Dur bir dur bir dur. Bunu alıp diğerini alsam okey. Bir dur bir dur. MF deli etti ya beni. Dur MF. Deli etme adam dur. Hadi Baron. Tamam. Botu satıp şey alabiliyoruz. Adama hesabımız iyidir abi. Trinity. Bu ve pot. Okey. O 500 AD'miz oldu. AD bir tık düşük kaldı bu itemde, AD azmış. Kanosamış alsak 550-600 olurmuş. Neyse sorun değil. Zaten dakikaya göre girsek yani biraz da uzasa maç, dakikaya göre de girsek 30 dakika olsa 600 AD geçermişiz. Kes baba onu sen. Ben bir gideyim tekleyeyim birini ya. Bakalım kaç vuracağız şu anda. Birini denk getirip teklemem lazım sadece. Koşuşumuz iyi. Kate sen denk gel bari oğlum. Flash'lı mı oynasaydık? İğne hiçbir şey yaramıyor şu an. Her yerde ward var ya. Görüyorlar beni. Lux rahat dur Lux. Şuna vursak. Hani bunu vuralım hadi. Abi tanka 1400 vurdum crit. Şu adam tank değil ama. Nasıl vuracağız şimdi Kate'e ya da Lux'a? Biraz hızlanmam lazım. Koş abi, item döndü. Tamam vursam yeter ya. Abi bir tane vurayım, bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Aha! Aha! Bir tane ona vurayım. Ya kaçma işte ya. Bir tane sana vurayım.
Zınk. Oo işte bu abi, 2400. Bunu görmek istiyordum ya. GG. Tamam. Güzel abi. 2400 kriti gördüm ya, rahatladım. Abi yani takım biraz daha şey yapsa, adamların açılması izin verse pusup pusup bir şey deneyecektik ama neyse, 2400 kriti attık abi. Güzel dizişim. Evet.